Yeni bir konumuza daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz Ben jij een nerd? Bilmeyenler için nerd ne demek? Hemen onu açıklayayım arkadaşlar. Bilim ve teknoloji gibi konulara çok fazla ilgili olan ve sosyal yetenekleri gelişmemiş olan kişileri tanımlamak için kullanılan bir kelimeymiş arkadaşlar bu nerd. Ben jij een nerd? Sen bir nerd müsün? Dan is dit jouw festival. O zaman dan is dit jouw festival. Bu senin festivalindir. Morgen start het grote Nerdland Festival. Morgen yarın het grote büyük. Yarın büyük Nerdland Festival başlıyor. Start. Zoals de naam het al verklapt, moet je er niet naartoe gaan als je van luide concerten houdt en wil meezingen met Dimitri Vegas en Like Mike. Zoals, örneğin, gibi, verklappen, dile getirmek, duyurmak. Zoals de naam het al verklapt. Bu het arkadaşlar, bu Nerdland Festival ismini belirtiyor. Yani bu het'i çıkartıp ne yapabiliriz? Bunu da buraya koyabilirdik. Zoals de naam Nerdland Festival al verklapt da denilebiliyordu. Het. Bu adında haber verdiği gibi. Moet je er niet naartoe gaan? Oraya gitmemelisin. Als je van luide concerten, luid, yüksek ses, yüksek sesli konserler. Houdt, sevmek. Eğer yüksek sesli konserleri sevmiyorsan gitmemelisin. En wil meezingen met Dimitri Vegas en Like Mike. Meezingen, beraberce şarkı söylemek. Eğer yüksek sesli konserlerden ve Dimitri Vegas ve Like Mike'la beraber şarkı söylemek istemiyorsan oraya gitmemelisin. Het festival zal wel... Şimdi şu Dimitri Vegas ve Like Mike'ı biraz önce araştırdım. Bilmiyordum bunların kim olduğunu arkadaşlar.
Büyük festivallerde, müzik festivallerinde DJ'lik yapan çok tanınmış kişilermiş. Ama maalesef ben tanımıyorum bunları. Neyse, devam edelim. Het festival zal wel grote podia hebben. Podia, podyum, bizim bildiğimiz o şarkıcıların o yükseltilmiş yere çıkıp şarkı söyledikleri yer. Het festival zal wel grote podia hebben. Festival büyük bir podyuma sahip olacak. Maar het zal volledig in het teken staan van wetenschap. Maar fakat het zal volledig, tamamen, volledig zal olacak, tamamen olacak, ne olacakmış? Her şey bilimle ilgili olacakmış. Lieven Scheire en Hetty Helsmoortel zijn de bekende gezichten van het festival. Bu kişileri de araştırdım. Bunlar da televizyon program sunucularıymış arkadaşlar. Zijn de bekende, bekende tanınmış. Gezichten tanınmış simalar, tanınmış yüzler van het festival. İşte bu kişiler de festivalin tanınmış yüzleri olacakmış. Yüzleridir. Evet. Je zal er uitleg krijgen over tal van interessante nerdy onderwerpen. Uitleg krijgen, açıklama almak. Yani birisinin size herhangi bir konuda açıklama vermesi, yapması. Over tal van interessante, tal birçok demek arkadaşlar. Over hakkında birçok enteresan, nerdy konusu hakkında bilgiler, açıklamalar alacakmış. Onderwerpen, konular. Nerdy onderwerpen de biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Bilim ve teknoloji gibi konularda olan bilgiler. Zoals deepfakes en 3D games. Deepfakes ve 3D oyunları gibi. Zoals. Yani bu konularda bilgiler verilecekmiş. Er zijn ook doe-opdrachten. Doe-opdrachten yani yapılması gereken görevler. Er zijn vardır ook doe-opdrachten. Yapılması gereken görevler de vardır. Ook arkadaşlar D da burada.
Zoals ontsnappen uit een escape room of een Lego-opdracht. Zoals gibi ontsnappen kaçmak ya da kapalı bir yerden çıkmak, ontsnappen uit een escape room. Bu escape room biliyorsunuz arkadaşlar, bir odaya kapatılıyorsun ve o odadan belli hesaplamaları yaparak ya da soruları cevaplayarak çıkmaya çalışıyorsun. Of een Lego opdracht. Lego bizim bildiğimiz o Lego oyunları. Lego görevi ya da escape room'dan çıkış gibi. Op het festival zal je geen eten of drinken kunnen kopen met gewone bankbiljetten of bankkaarten. Bunları büyük ihtimalle biliyorsunuz arkadaşlar hepsini. Eten yemek, drinken içmek, kunnen ebilmek, kopen satın almak. Met gewone bankbiljetten. Gewone normal, hani bilindik kağıt para, bankbiljetten kağıt para, bankkartın banka kartları. Festivalde normal kağıt paralarla ve banka ya da banka kartlarıyla içecek ya da yiyecek alamayacaksın, satın alamayacaksın. Je zal aan de ingang een pasje krijgen en daarop staan Nerdcoins. Ingang, de ingang giriş, aan de ingang girişte, aan. Voorzetsel arkadaşlar edat aan olarak kullanılıyor. Girişte. Girişte bir kimlik kartı alacaksın. Yani krijgen verilecek. En daarop staan ve o kimlik kartının üstünde de Nerdcoins yazılı olacak. Dat zijn online munten met een speciale waarde. Bunlar özel değeri olan online paralardır. Speciaal waarde. Waarde değer, speciaal özel, özel değeri olan, evet, online munten. Munt para arkadaşlar, demir paralara genellikle munt ya da munten çoğulu bunu kullanırlar. Als jij ook een coole nerd bent en erbij wil zijn, kan je tickets kopen via deze link demiş. Als jij ook een coole nerd bent. Eğer sen de cool bir nerd isen en erbij wil zijn, erbij orada olmak, yani oraya giden insanlarla beraber olmak istersen bu linke tıklayarak ne yapabilirsin? Biletler alabilirsin, satın alabilirsin. Kopen.
Arkadaşlar, teşekkür babında beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yorum da yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Nederlands met Murat Instagram sayfamı ziyaret etmeyi unutmayın. Oradan da birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.